Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile tekrardan sizlerleyiz. Bugün aslında özel bir video. Hem iki açıdan özel video. Birincisi yine sponsorlu bir video. Ondan birazdan bahsedeceğim. Ama ikincisi muhtemelen %90 ihtimalle bu evde izleyeceğiniz, bu evde çekeceğim son video olacak. Artık bayağı toplandım. Normalde arkamda fasiküller olurdu biliyorsunuz. Şurada da bir şeyler olurdu falan filan. Çok daha farklı bir arka plan olurdu normalde. Daha canlı, daha düzenli bir arka plan olurdu. Bugün öyle değil çünkü toparlandım bayağı, şu arkadaki tüm fasikülleri comic box'a kaldırdım. Çok garip bir akşamdı o benim için. Hepsini teker teker inceledim, baktım falan filan. Hoştu, eğlenceliydi. İşte şu anda arkada kalan, ortada kalan daha paketlemediğim ciltler. Bir tane süper seksi, aşırı iyi fasikül ve arkada klasik Batman Superman'ler var. Onları da koymadım. Yani video çekerim diye. Ki comic box'lar yetmedi. Bir tane daha comic box almaya gitmem gerekecek. Yakın zamanda öyle bir ufak sıkıntım da var. Ki 4 comic box almıştım. Yeter diyorum, o da yetmedi. Ki öncekilerin üstüne falan. Öyle garip zamanlardan geçiyorum. Ama arka planım şu anda da çok şekil. Şurada aslında ayrı bir video çekeceğim 3 çizgi roman var ama onları artık çekemeyeceğim muhtemelen çünkü vaktim olmaz diye tahmin ediyorum. Hem taşınma şeyleri hem 12. sınıfın garip yoğun temposu, çalışmamama rağmen beni o temponun içine aldı ve garip bir şekilde beni sürüklüyor. Çok garip bir şey. Ama o yüzden hızlıca normalde ayrı bir video çekecektim ama bu videonun başında da değinmesem olmaz, özellikle şuna. Şöyle şurada Ultimate Doomsday var. MCS'den çekmiştim. Süper hardcover, aşırı iyi, aşırı ucuza geldi. Şurada Watchmen var. Hardcover ama Rumence, özelliği Rumence olması. Bunu bana ilkokul arkadaşım, kardeşim diyebileceğim, 12 senedir tanıdığım aşırı iyi bir dostum hediye etti. Kendisi Romanya'ya gitmişti, oradan almış sağ olsun. Süper, aşırı iyi bir şey. İleride yani herhalde bir sene sonra ya da bir zaman aralığında bununla daha detaylı göstermek istiyorum. Çünkü Rumence olmasına rağmen orijinali kadar kaliteli olmuş. Orijinal hardcover kadar. Ve bu başka dillere çevrilen, başka yerel basımların birazcık daha üstünde durulması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle ülkemizde aşırı, neredeyse adam akıllı basan kimse yokken birazcık hani başka ülkelerinkinden feyz almamız gerektiğini düşünüyorum. Ve şurada aşırı iyi, aşırı hype yaptığım, aşırı bayıldığım ve her açıdan mükemmel olan bir sayı var. Bunu da My Comic Shop'tan aldım. Sex Criminals 69'un kapağı, C kapağı olması lazım. Aşırı iyi değil mi? Şu anda ne kadarını görüyorsunuz bilmiyorum. Ama aşırı iyi bir kapak. Bunu göstermeyeceğim daha detaylı çünkü YouTube'da çocuklar da izliyor bunu ve YouTube'da kurallarını tam çözemedim ama sadece dikkatli bakın. Hani anlarsınız. Chip Zdarsky var, Matt Fraction var, fotoğraf kapağı süper. Bir de genel olarak odam dağınık olduğu için ufak bir etkinlik, etkileşimi arttırmak için benim yokluğumda bir çözüm buldum gibi bir şey.
Şu anda odamda dağınık bir iki alakasız şey var ortalıkta. Onları bulup yorumlara yazın. Hani ne kadar easter egg bulabiliyorsunuz. Şurada şu var, burada bu var falan filan diye. Yorumlarda bulduğunuz easter egg'leri bekliyorum ortalıkta. Şu anki arka planda ne kadar easter egg bulabilirseniz olur. Eski videolarda gözükse de olur. Hani eski videolarda gözüken bir şeyler de olabilir. Bulabildiğiniz arka planla ilgili easter egg'leri yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, intro kısmını falan filanı yaptık. Birazcık konuştum, boş attım. İçimdeki o boş atma şeyini çıkardığıma göre, ondan kurtulduğuma göre şimdi asıl konumuza geçebiliriz. Bugünkü videomuzun asıl amacı Your Comic Shop öğrenci kutusunu açmak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Your Comic Shop benim son zamanlarda son bir yıl diyebileceğim artık neredeyse son bir yıldır sürekli alışveriş yaptım ve her seferinde de beni daha da şaşırtmayı başaran, çünkü her seferinde çıtayı daha da yükseltiyorlar, daha da yükseltiyorlar, daha da yükseltiyorlar. Cidden çok seviyorum kendilerini. Süper ve Ada'ya buradan takdir ediyorum çünkü Ada'ya da birazcık değinmek istiyorum. Genç yaşına rağmen çok güzel işler başarıyor. Aynı zamanda C508 diye yerli bir çizgi roman çıkartıyor. Onun da kapaklarını ben çiziyorum. Onu da Your Comic Shop'tan bulabilirsiniz. Onu da diyeyim. Genel olarak çok takdire şayan bir durum bence. Genç yaşta bu kadar atılımda bulunması ve bunları belli bir seviyenin üstünde yapabilmesi. Çünkü yani isim vermeyeceğim ama 30'lu 40'lı yaşlarındaki adamlar yapamıyor. Özel kimse, yani özel olarak birine değinmiyorum burada ama 30'lu 40'lı yaşlarda adamların döndüremediği sektörde, ayakta duramadığı sektörde genç yaşına rağmen çok güzel işler başarıyor. Ve her zamanki olduğu gibi bu video Your Comic Shop sponsorlu ama bu dediklerim cidden kendi içten, kendi görüşlerimde cidden içimden gelen sözler, yanlış anlamayın dediğim gibi. Burada benim amacım tarafsız bir eleştiri yapmak. Kutu kötü olduğunda kötü demesini de biliyorum. Ne kadar ucuza ya da uygun almış olsam da ya da ücretsiz yollanmış olsa da kötü kutuya kötü dediğimi biliyorsunuz. Ve gelelim kutumuza. Çok konuştum. Siz kutu için geldiniz. Ben de kutu için geldim teknik olarak ama çok konuştum. Ve bakalım. Kutumuz yine bir önceki kutudaki gibi Prestige kutusunda geldi. Şöyle. İçinde falan hiçbir şey gözükmüyor. Genel olarak kutunun özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi genel olarak kutuyu açmadan, klasik yeşil maket bıçağımızla kutumuzu açmadan önce genel özelliklerinden bahsedeyim kutunun. Kutunun içinde standart olarak 10 fasikül çıkıyor arkadaşlar. 10 fasikül artı sürprizler diye geçiyor. Ama sürprizler cidden mükemmel. İçim bayağı süper şeyler. J. Scott Campbell imza olabilir. Herhangi imzalı bir sayı olabilir. İngilizce cilt olabilir. İngilizce hardcover cilt olabilir. Birden fazla Türkçe cilt serisi olabilir. Ya da ekstra fasikül, ekstra kapak vesaire vesaire. Bu tarz yine içinde ekstra sürprizleri olan bir kutu. Şöyle kutumuz burada. Sağlam geldi. Herhangi bir şey yoktu. Kargolama konusunda zaten daha önceki videolarımda da değindim. Kargolama konusunda benim en çok güvendiğim kişilerden biri Ada. Çünkü kendisine nasıl gelmesini istiyorsa o da öyle kargoluyor çoğunlukla. Çoğunlukla dediğimde lafın gelişi, yani cidden hepsini öyle yapıyor. Güzel paketlemiş işte, Prestige'in kutusu artı baloncuk. Şu anda bir yandan kutuyu açmaya çalışırken bir yandan sizi oyalıyorum konuşarak. Çünkü videoyu hızlandırmak istemiyorum 3 saniye için. Çünkü kolay açılabilen bir kutu ve kutumuzu açtık. Şöyle Az çok içinde ne olduğunu görmeye başladım. Ve şu anda her ekrana bakışımda umarım o mikrofonun sesimi algılıyor diye umut ediyorum. O mikrofon sesimi algılamazsa bayağı kötü olacak. Neyse, gelelim kutumuza şöyle. Ön tarafında bir fasikül var. Arka tarafında bir cilt var. Şöyle şu anda bunu görebildim. Daha detaylı açacağım. 10 fasikül artı cilt gibi duruyor şu anda bana çıkan. Ama emin değilim. Videoların bu kısımlarını seviyor musunuz acaba? Onu çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kutu açılım videolarının kutu açılım kısmını ne kadar seviyorsunuz arkadaşlar? Ben açıkçası genelde bu kısımları atlıyorum ama insanların da neden bu kısımları çektiğini YouTuber olarak anlıyorum. Hem içlerindeki o boşaltma isteğini, o boşaltma hissini de kullanıyorlar. Hem de hani işlerine geliyor, video uzuyor falan. Gerçi ben daha para kazanamıyorum. Benim o açıdan bir şeyim yok ama para kazanan sayfaların işine geliyor herhalde. Ve kutumuzu açtık. Ben boş yaparak sizi oyaladım arkadaşlar. Özür dilerim. Bilmiyorum, özür dilemiyorum aslında. Genel olarak bu kanalda boş yapmak dışında çok bir şey yapmadım son 5 senede. Bu evde çektiğim her videoda en az her videonun %50'si boş atmakla geçiyor. O yüzden alıştığınızı varsayıyorum buna. Arkadan öne doğru gitmeye karar verdim çünkü arkadaki cilde bakmak istiyorum. Ve az önce bir şey gördüm ama ona çok odaklanmayacağım ama aşırı iyi duruyor şu anda o şey. Evet, o yüzden cildimize odaklanalım şimdi. Cildimiz Mighty Avengers birinci cilt, Marvel Now dönemindeki Mighty Avengers şöyle. No Single Hero. Yanlış bilmiyorsam bu Infinity Tie olarak çıkıp ortalama tepkiler alınca, ortalamanın üstünde tepkiler alınca devam eden bir seri. Ama tüm seriyi 5 sayım bilmiyorum. Kısa süren bir seri olduğundan eminim o kadar. Devamı hakkında en ufak bir fikrim yok. Bir de aşırı seksi Greg Land çiziyor. Neden aşırı seksi diyorum? Greg Land'in çizimlerini aşırı sevmiyorum. Ama aşırı seksi olmalarının sebebi kendisinin bayağı ciddi ciddi hani reddetmeden pornografik içerikten ekran görüntüsü alıp onun üstünden çizmesi falan. Bayağı onu araştırın ya da hatta yeni eve geçtiğimde ve sınav şeyi geçtiğinde ben bir video çekmeyi planlıyorum bu konu hakkında. Çünkü hayatımda gördüğüm en based kişiliklerden biri olabilir Greg Land. Adama soruyorlar hani içeriklerinizin yani çizimlerinizin çoğu pornoya benziyor diyorlar. Adam da evet ya benim evde klasörüm var öyle ekran görüntülerinden oluşan çizgi romanlarda kullandığım şeyler falan referanslar. Böyle herkes o dönem ne oluyor lan demişti. Ve bence adamın en azından dürüstlüğü takdire şayan bir durum. Adam dürüstçe hani söylüyor ben alıyorum diye. O yüzden çok da bir şey yok. Yani referans kullanmak yasak da değil çizgi romanda. Teknik olarak başka bir çizerin işinin de üstünden geçmiyor. O yüzden adam her şeyi doğru yapmış sayılır. Bilmiyorum, aşırı iyi bir adam ama. Greg Land'i birazcık araştırın. Çok seviyorum adamı. Kişiliğini. Şöyle. Bu aynı zamanda şeyden dolayı bir spekülasyon almış bir seriydi. WandaVision sonrasında Spectrum'un işte o Monica Rambeau'nun Spectrum olduğu seri bu ilk sayısı. Fasikül olarak da vardı bende. Ama cildini okumadım. Yani hikaye hakkında en ufak bir fikrim yok. Öyle ilk 5 sayısını toplayan cilt. No Single Hero. Çok konuştum ama güzel. Güzel, sevdim. Ve şu anda aşırı hype yaptım. Gördükçe Emin miyim ya bu bunun geldiğinden diye sorguladım çünkü daha önce hiç bu büyük ödül bana büyük ödüllerden biri çıkmamıştı. En azından hani şu anda bakıyorum ve vay be. Ve ilk şeyim bu. İlk bu çizerden imzam. Hoş bir anısı olacak. Ve The Amazing Spider-Man Renew Your Vows 11. sayının J. Scott Campbell varyantının C kapağı. Venomized Black Cat ve imzalı arkadaşlar. Süper. Cidden süper. J. Scott Campbell'ı ne kadar sevmesem de adamın imzasına ve imzalı sayılarına hastayım. Adam aşırı iyi yapıyor bu işi. Şöyle göstereyim. Black Cat'i de güzel çizmiş. Venom'dan sevmesem de bu Venomized'ların iyi çizilenlerinden biri. Şu yanda imzası var. Şöyle göstereyim. Campbell'ın imzası ve arkasında aşırı iyi ama şakasız aşırı iyi bir sertifika var. Şöyle göstereyim. Adam yapıyor bu işi. Adamın zaten asıl olayı bu. Kendini pazarlamayı ve kendi pazarladığı şeyi en tepe noktaya çıkarmayı çok iyi bilen bir sanatçı. Ve cidden süper. Bu arada şey zannetmeyin, hani bu bana çıktı işte büyük ödül gitti falan değil. Tek büyük ödül bu değil. Tek J. Scott Campbell imzanın da bu olmadığını bil. Yok, bu değil diye biliyorum. Öyle diyeyim hani tek bir tane J. Scott Campbell imza da yok kutularda, o yüzden mutlaka bir bakın. Videonun sonunda daha detaylı bilgi vereceğim ama bence videoyu durdurun, aşağıdaki açıklamadaki linke girin ve kalan kutulardan alın. En son 5 kutu kalmıştı ve bu videoyu attığımda da muhtemelen 5 kutu kalır. Ve o 5 kutudan birini mutlaka alın arkadaşlar. Yani süper. Şu anda 2'de 2 gidiyor. İngilizce cilt çıktı. Bende imzası hiç olmayan ve imzası aşırı popüler olan, aşırı bilinen hani böyle şey dandik bir imza da değil atıyorum. Kimin ismini versem kötü olacak da. Scott Snyder'ın o Midtown Comics imzaları gibi de değil. Hani bayağı bildiğin Campbell Store'dan alınmış Campbell imzalı sertifikalı sayı. Çok iyi. Evet. <laughs> İlk Campbell imzam. Birazcık hype'ım arttı bayağı. Şu anda kutuya beklentim zaten fazlaydı. Adamın kötü bir şey çıkartmayacağını biliyordum. Kötü bir iş yapmayacağını biliyordum genel olarak kutularda. Bir önceki kutuda da sevdiğim şeyler gelmişti. Güzel şeyler gelmişti. Ama bunu <laughs> beklemiyordum, cidden süper oldu. Sırada fasiküllerimiz var. Fasikülleri en baştan sona doğru çevireceğim. İlk olarak şimdi fasiküllerimizle başlayalım. Geriye 10 tane sayı olmuş olması lazım. Hatta 10'undan fazla da olabilir. 11-12. Çünkü ekstra fasikül de koyuyor kutular yani direkt. 10 fasikül standart ama ekstra sürpriz olay ekstralardan da olabilir. Hani J. Scott Campbell 10 fasiküle dahil değil. Çünkü burada 10 tane daha fasikül var. Çok rahat. İlk olarak Lady Baltimore, The Witch Queens. Witch of Queens bilmiyorum. Galiba orada Witch Queens garip bir tabir gibi geldi bana. Niye bilmiyorum, garipsedim bir. Mike Mignola'nın yazdığı bir hikayeymiş. Dark Horse basın. Kapağı hoş duruyor. Ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Hellboy'la da o kadar aşırı içli dışlı değilim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ama çok iyi.
Güzel, sevdim. Daha sonra benim filmini sevdiğim, kapak çizerinden nefret ettiğim, hikayesi hakkında da hiçbir şey bilmediğim bir seri var. Blade Runner 2029 birinci sayı. Şöyle göstereyim. Kapağı Momoko çiziyor. Momoko'dan nefret et. Birkaç çizimini seviyordum. İlk çıktığı zamanlarda hoşuma gidiyordu. Yalan söylemeyeceğim. İlk zamanlarda Momoko severdim. Almıyordum ama seviyordum çizimlerini. Çünkü o sulu boya şeyi falan filan hoştu. Ama daha sonra kendini çok tekrar etmeye başladı. Yaratıcı bir şey ortaya koymamaya başladı ve salak saçma şeyler çizmeye başladı. Öyle olunca birazcık gözümden düştü. Ama hoş bir sayı olmuş şöyle. Yani hoş duruyor. Titan Comics'in bastığı Blade Runner 2029. Blade Runner ve Blade Runner 2049'u da severim. İkisi de güzel filmler. Ama hikaye, yani çizgi romanı okumadım. Bir tane serisi de Türkçe'ye çevrilmişti. 2016 mı 2019 mu ne? Öyle gene 9'lu bir ismi olan bir serisi Türkçe'ye çevrilmişti ama okumadım. Bilmiyorum, o yüzden yorum yapamayacağım. Ve gelelim ilginç ilginç bak bunu bilmiyorum böyle bir şey olabileceğini. Hoşuma gitti. Şimdi etkilendim. İlk olarak Superior Spider-Man 22. sayı var arkadaşlar. The Darkest Hour. Humberto Ramos'un yaptığı. Türkçe'ye garip bir şekilde tüm serisi çevrilen tek Spider-Man serisi galiba. Marmara'nın tek adam akıllı çevirdiği seri bu galiba. Evet, tek adam akıllı çevirdiği seri galiba bu Spider-Man'da. Bir de şeyi açıkladılar ben bu videoyu çektiğim gün. Çok şaka gibi ya. Şeyi açıkladılar. Todd McFarlane döneminin ilk sayısını basıyorlarmış. Sadece koleksiyonluk olsun diye. Ama sadece ilk sayı. Daha orijinal Dan Slott dönemini bitirmediler. Marvel Now'ı bitirmediler ve daha da gerizekalıcı olan kısmı Superior Spider-Man devam ederken Marvel Now'a geçti. Daha sonra Marvel Now, Superior Spider-Man geldi ama ondan önceki işte o şeyler olmadı. O 700. sayı falan basılmadan basmışlardı zaten Superior Spider-Man'i. O da gerizekalıcaydı ki Panini ile de bir sıkıntı yaşamışlardı. Panini onlardan önce davranıp basmıştı falan. Aşırı garip bir giden seri o. Nick Spencer dönemine girdiler. Eve dönüş diye çıkardılar ilk cildi. Devamı gelmedi. Seri bitiyor. Gelecek ay ya da bu ay bilmiyorum. Yakın zamanda onun serisi de bitecek. Adamlar onu da devam ettirmedi. Bayağı hani... Neyse, en azından Superior Spider-Man'i bitirdiler. Tamamladılar. Hepsini okumasam da tamamladılar. Artık bu vesileyle okurum herhalde fasikülde varken. Şöyle Superior Spider-Man 23. Superior Spider-Man 24 ki kapaklarına bayıldım hepsinin. Özellikle şuna bayıldım. Niye bilmiyorum. Çok sade bir kapağı var. Çok basit bir kapağı var. Ama Humberto Ramos'un o stilistik çizimine aşırı iyi uymuş. Mükemmel. Şöyle bir daha göstereyim.
İkisini de bir daha göstereyim. 23, 24, 25 Superior Venom kapakta. Ki tasarımından nefret ediyorum bu Superior Venom'un. Aşırı dağınık geliyor. Şu özellikle şuradaki, özellikle o ağları falan çok random, rastgele atılmış olduğu için çok şey geliyor. Ama tasarımı da o yüzden bir şey de diyemiyorum. Superior Spider-Man 25. Superior Spider-Man 26. Ryan Stegman. Stegman'ın megastar olmadığı dönemler Marvel'da. Gene iyiydi de megastar değildi. 26. Superior Spider-Man 27. O 27 Now. Bir ara o 27 Now falan filan diye yapmışlardı. Hatırlıyorum. Zibilyon tane sayıda öyle salak bir şey vardı. Superior Spider-Man 28. Goblin Nation Part 2. 29 yok. Ve son olarak Superior Spider-Man 30. Kapağına bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Süper. Aşırı iyi. Cidden tek kelimeyle harika bir kapak. Humberto Ramos keşke her şeyi çizse ya. Ki bu Humberto Ramos olmayabilir. Ama Humberto gibi geliyor bana. Bence Humberto Ramos bu. Az önce aşırı büyük bir gaf yapmış olabilirim. Ama hiçbir fikrim yok. Bence bu Humberto Ramos'tur ya. Ramos'un tarzına çok benziyor deyip Ramos tur diye umacağım ama hiçbir fikrim yok. Camuncoli de olabilir çünkü. Camuncoli'ye de benziyor. Bilmiyorum ya. Ama bunu söylemeyeceğim. Bunu videonu gidip videoyu durdurup bakmayacağım. Buna en sonunda kendim çıkarımda bulunacağım. Arada öyle bir beyin egzersizi yapayım. Kafamda azıcık da çizgi roman dolansın. Matematikte çarpanlarını ayırma ya da sayı basamakları değil. Birazcık da Goblin Nation sayısı düşüneyim. Evet. Ve evet, kutumuz bu kadardı arkadaşlar. Ben açıkçası fazlasıyla tatmin oldum. Şimdi gidip fiyat hesaplaması yapacağım. Ki sizlere fiyat performans karşılaştırması yapabileyim. Hemen geri geleceğim. Ve evet, film sihrinin bana verdiği yetkiye dayanarak hemen geri geldim. Sizin için hemen, benim için 15 dakika sonra geri geldim. Ve hepsini hesapladım. Aslında çok basit bir hesaplama sistemi yaptım. Campbell imza dışındaki hepsini etiketten aldım arkadaşlar. Çünkü yani değerlenmiş olabilir ama etiketten varsaymak burada hepimiz için daha iyi oluyor. Çünkü en minimum şeyi veriyor ve en minimum verdiğinde asıl ederleri de hesaba katıldığında aşırı daha iyi bir fiyat çıkıyor. Ama o da çok fazla, daha da fazla bir fiyat olacağı için dedim hani zaten fazla bir miktar şu anda hiç ona girişmeyeyim deyip bıraktım. Ve bir tek Campbell'da eBay fiyatlarına baktım. eBay'de herhangi bir satış fiyatı yok. Herhangi bir solduğu yoktu eBay'de. O yüzden ben de en düşük ilanı aldım. En düşük imzalı ilanı Campbell şu sayının. Campbell'ın 60 dolardı. Ben de 60 dolardan saydım arkadaşlar bunu. Bir tek buna birazcık spekülatif, birazcık kendi şeyimi kullandım. Onun dışında hepsini etiketten aldım. Hiçbirinde öyle ekstra şeye girişmedim. Ve bunu 60 dolardan saydığımda, Campbell imzayı 60 dolardan saydığımda hepsinin total fiyatı 119 dolar yapıyor arkadaşlar.
Evet, 119 dolar yapıyor. 18 dolar cilt. Fasiküllerin bir tanesi hariç hepsi 4'er dolardı. Bir fasikül Superior Spider-Man'lerin bir tanesi o Superior Venom'lu sayı 5 dolardı. Onun dışındakiler 4'er dolardı. Campbell'da 60 dolardan alsaydım ve sonunda 119 dolar gibi bir fiyat çıktı. Ki aşırı şey. 119 doların da Türk lirasına çevirimi 1028 lira ve küsuratı işte 1028 lira 68 kuruş gibi bir şey çıkıyor. Eğer tam accurate şey istiyorsunuz 1028 lira. Şu anda ederini söyledim arkadaşlar. Ederi 1028 lira hepsinin. Ederi 1028 lira olan bu kutunun satış fiyatıysa 150 lira arkadaşlar. Cidden sadece 150 lira. Hiçbir şey. Ki aşırı ucuz. 150 liraya cidden bunların hepsi hiçbir şey. 150 liraya şu anda gidip ben 4 sayı falan alabiliyorum. Aboneliklerimle işte 4-5 sayı anca alıyorum 150 liraya. Ve 150 liraya bu kadar içerik, İngilizce cilt, imzalı sayı, 10 tane fasikülün, ıvırın zıvırın her şeyin 150 lira arkadaşlar. Cidden hiçbir şey. Normalde 10 limitli kutuydu. Aşırı talep gelince adam 5 kutu daha arttırdı. O 5 kutunun satılmadı diye biliyorum. O 5 kutu daha satılmadı. O 5 kutuyu mutlaka gidip alın arkadaşlar. Çünkü cidden bırakın sponsorluğu bir kenara. Normal bir koleksiyoner olarak bunu tüm diğer koleksiyonerlere, herkese öneriyorum. Çünkü cidden aşırı fiyat performans olarak herhalde bu kanal tarihinin gördüğü en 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 iyi kutu bu olabilir. Çünkü 150 lira, 119 dolar. Neredeyse dolar karşılığını dolar olan ederinin Türk lirası olarak alıyorsunuz. Hiçbir şey. Mutlaka dediğim gibi sayfasına bakın. Açıklamaya koydum Your Comic Shop'un Instagram sayfasını. Mutlaka yazın. Kalmadıysa da bir sonraki kutuyu bekleyin. Bir 5-6 ayda bir kutu yapıyorlar. 5-6 ayda bir kutu yapıyor ada. O yüzden takip etmeyi unutmayın mutlaka. Ve aynı zamanda hani takip etmişken benim de kapaklarını çizdiğim seri olan C508'in falan da sayılarını görürsünüz. Belki almak istersiniz imzalı olarak falan. Öyle olunca bilmiyorum. Bence bir bakın derim. Bir sürü artı yönü var çünkü o sayfayı takip etmenizin. Ve evet arkadaşlar, Eder'in de söylediğimize göre genel olarak videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve genel olarak bu kanalın son 5 yıllık tarihinde takip ettiğiniz için teşekkürler. Bir haftadır da takip ediyorsanız, bir gündür de takip ediyor olsanız ya da en başından beri 5 yıldır takip ediyorsanız hepinize teşekkür ederim. Bu genel olarak bu evi geride bırakmak, hayatımın bir dönemine kapatmak gibi oluyor. Çünkü hayatımın çoğunluğu bu evde geçirdim, bu evde büyüdüm, bu evde çizgi romana başladım ve bu evde bu kanalı açtım. Bu masada otururken bu kanalı açtım. O yüzden bu evin bende yeri ayrı. Ve umarım yeni eve geçtiğimizde çok daha mutlu, çok daha güzel, çok daha iyi bir dünyada çok daha güzel videolar yapabiliriz. Çok daha rahat bir şekilde hobimizi yapabiliriz umarım. Bu yönde umuyorum. Bir yılda ne olur hiçbir fikrim yok.
Ve muhtemelen bu cidden bir yıldır, bir yılda çekeceğim herhalde Haziran ya da Temmuz 2022'ye kadar çekeceğim son video olduğu için birazcık böyle bir konuşma yapıyorum. Yorumlara yazmaya devam edin. Sorunuz olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Ya da genel olarak bir şey sormak isterseniz Instagram hesaplarım hala aktif çoğunlukla. Onlardan birine yazarsanız ben size geç de olsa yani bir 2-3 gün içinde en geç dönüş yaparım. Ya da direkt sadece sohbet etmek isterseniz yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya <laughs> çalışırım vakit buldukça. Ve evet, bu kadardı. Your Comic Shop'a bu mükemmel kutuyu yolladığı için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sayfalarına bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir yıl sonra görüşmek üzere diyorum o zaman. Bir yıl sonra tekrardan görüşeceğimiz bir zamanda görüştüğümüzde görüşmüş oluruz deyip videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.